Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün tavuklarımıza soğuk algınlığı vermiş, verdik. Çünkü üşütmüşlerdi. Akıntı vardı ve boğazda hırıltı vardı. Göstereyim. Arkadaşlar bir litrelik suya, buraya da yazmışım zaten. Günlük bir litre suya yirmi beş gram verebilirsiniz. Şurada dış kabı. Arkadaşlar tavuklarımız burada. Arkadaşlar pirinç ıslamıştım. Onları verdim. Oğlum. Lan. Aslanım benim. Gelin bakayım. Gel, gel, gel. Aslanlarım benim. Sen hemen alışmış dönmeye. Hemen alışmış dönmeye.
Arkadaşlar burada bütün ilaçlarımız var. Yani öncelikle almak her zaman daha iyidir. Çünkü zararı yok. Arkadaşlar işte tavuğumuz da yatıyor. Gerçekten çok güzel yatmış. Alttaki saman arkadaşlar çok iyi toplamış samanı altına. Kendi yapmış. Yumurtada sıkıntı olmadık sürece bence çok iyi çıkaracak. Çünkü e, bu sene gerçekten inanılmaz bir sıcaklar vardı arkadaşlar. Yani korkuyordum yumurtanın bozulmasına. Yani oranda olmuştur, onu bilemem. Bakalım kaç tane çıkacak. Burada buğdayımız var hazırdan. <clears throat> Gel bakayım, gel gel gel. Oğlum. Ha? Gel bakayım gel. Seni mi dövüyorlar? He? Gel. Bak bak bak. Lan içine atlama. <laughs> Çık. Öyle alışma. Avucunda ye. Gel.
Arkadaşlar yalnız büyüdüğü için hepsi dövüyor. Hayır Karainci, hayır atlama buraya. Hayır kızım. <laughs> Oğlum nasıl atlıyorsun sen öyle? İn bakayım. <laughs> Daha bitirmemişler. Oğlum. Bakın biraz hırıltı vardı arkadaşlar. Dört gün boyunca vereceğiz ilacı. Ondan sonraki süreçte bakacağız arkadaşlar. Gel. Gel hadi gel. Aferin sana.
Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.